Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda airties modem kurulumları hakkında bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere airties modemler internetin ilk çıktığı, ülkemize geldiği yıllardan beri hayatımızda olan modemlerdir. Piyasada çok sayıda modeli bulunmaktadır modemlerin. Özellikle Türk Telekom tarafından çok sayıda ilk çıktığı yıllarda bu modemler dağıtılıyordu. Bu nedenle çok sayıda evde bu modeme rastlamak mümkündür. Çoğu servis sağlayıcının dışında da elektronik mağazalardan da satın alınabiliyor bu modemler. Modem kurulumları standart yapıdadır arkadaşlar. Bunların hepsini birlikte incelemeye çalışacağız. Hepsinin arayüzlerini göstermeye çalışacağım size. Tek seferde bütün airties modem kurulumlarına sahip olabileceksiniz. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız arkadaşlar. Modem kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, PON ve DSL bölümleri yer almaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. PON bölümüne ev telefonunuzun takılı olması gerekiyor. DSL bölümüne de modeminizin arkasındaki ADSL bölümüyle bağlantı yapılması gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyorsanız aradaki splitter'ı kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ya da prizden gelen ana hattı direkt olarak modeminizin arkasındaki ADSL ya da DSL yazan girişe takabilirsiniz. Yalın internet kullanıyorsanız. Eğer kullanmıyorsanız zaten direkt olarak bağlantı yaptığınızda sorun yaşamayacaksınız. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Bilgisayarınız varsa evinizde bilgisayarınızın Ethernet portuyla modeminizin arkasındaki Ethernet portunu bağlantı yaparak kuruluma geçebilirsiniz. Eğer bilgisayarınız yoksa kablosuz ağları tarattırdığınızda modeminizin altında yazan kablosuz ağ adını göreceksiniz. Kablosuz ağ adını ve şifresini girerek modeme bağlantı sağlayabilirsiniz. Modem bağlantı şemamız bu şekildedir. Bu şemaya uygun olarak bağlantı yaptığınızda modem üzerinde bulunan ADSL ya da DSL ışıklarının sabit olarak yandığını göreceksiniz arkadaşlar. Eğer DSL ışığınız sabitlenmiyorsa bağlantı kurulumuna geçmeden önce şebekenizi, iş tesisatınızı ve bağlantılarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, bağlantıya geçelim arkadaşlar. Kuruluma geçelim. Web tarayıcınızın adres satırına 192.168.2.1 yazarak Enter butonuna basın. 192.168.2.1 yazarak Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza bazı arayüzlerde kullanıcı adı ve şifre soracaktır arkadaşlar. Kullanıcı adı küçük harflerle admin, kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre bazı modemlerde kullanıcı şifresi admin ya da ttnet'tir. Kullanıcı adı admin, şifre admin ya da ttnet. Bazı modellerde şifre olarak sadece boş olarak geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kullanıcı adı sormayacak. Sadece şifre ekranı gelecek. Bu ekranlarda boş geçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şey yazmıyoruz. Ve tamam butonuna basıyoruz. Tamam butonuna bastığımızda karşımıza şifremizi değiştirmemizi isteyen yeni bir ekran gelecek arkadaşlar. Bu ekranda isterseniz mevcut şifreyi değiştirebilirsiniz ya da isterseniz yeni bir şifre belirlemeden geçebilirsiniz. Şifreyi değiştirmek için bu seçenekleri doldurarak kaydet butonuna basıyorsunuz. Değiştirmek istemiyorsanız iptal butonuna basıyorsunuz arkadaşlar.
Airties modemlerde iki şekilde kurulum yapılabilir. Hızlı kurulum ve internet üzerinden kurulum. İki şekilde de aktaralım nasıl kurulum yapıldığını. Hızlı kurulum ekranı yine farklılık gösterebiliyor modelden modele. Hızlı kurulum ekranına bastığınızda karşınıza böyle bir tablo geliyor bazı modellerde. ADSL kullanıcı adı ve şifresi yazıyor. Buraya servis alıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adının sonuna servis alıcılarda göre değişkenlik gösteren domain adları var arkadaşlar. Her servis alıcının farklı bir domain adı var. Bunu yazmanız gerekiyor. Aşağıdaki linklere bırakacağım. Tüm servis alıcılara ait domain adları yer alıyor. Kendi servis alıcınız hangisi ise listeden bularak buraya yazabilirsiniz. Hatalı yazdığınızda modeminiz IP almıyor arkadaşlar. Bu nedenle doğru yazdığından emin olmanız gerekiyor. Şifrenizi yazdıktan sonra aşağı bölüme geçiyoruz. Burada kablosuz ağ adı ve şifre bölümü var. Kablosuz ağ adı bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor. Güvenlik tip olarak WPA, WPA2 seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Şifre bölümüne en az 8 haneli içerisinde bir büyük bir de küçük olacak şekilde rakamlardan oluşan şifre seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra kaydet butonuna bastığınızda bağlantınız geliyor. Bu hızlı kurulum ekranıydı arkadaşlar. Arkadaşlar bir başka hızlı kurulum ekranımızda şöyle. Yine hızlı kuruluma basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir tablo geliyor. Bu tabloda kullanıcı adını yazıyorsunuz. Yani servis alıcınızın size vermiş olduğu kullanıcı adı buraya yazıyoruz. Şifreyi buraya yazıyoruz. Domain adını yazmayı unutmuyoruz. İleri butonuna basıyoruz. Daha sonra kablosuz ayarlarını yapılandıracağımız ekrana yönlendiriyor bizi. Burada kablosuz ağ SSID bölümüne kablosuz adımızı yazıyoruz. Güvenlik tipi bölümüne WPA, WPA2'yi seçiyoruz. Şifre bölümüne yine 8 haneli bir şifre seçiyoruz. En az 8 haneli. İçerisinde bir büyük bir de küçük olacak şekilde. Ve kaydet butonuna basıyoruz. Hızlı kurulum ekranları bu şekilde arkadaşlar airties modemlerde. Şimdi airties modemlerde diğer şekilde kurulum nasıl yapılıyor? İnternet, internet ayarları bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Ekranın sol bölümünde internet, internet ayarları bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza internet WAN ayarları bir tablosu geliyor. Bu tabloda isterseniz VC1'in üzerine basabilirsiniz, isterseniz düzenle butonuna basabilirsiniz. Düzenle butonuna basıyoruz. Karşımıza protokol bölümü geliyor. Protokol bölümünde PPPoE seçiyoruz. Buradaki ayarlar tüm servis sağlayıcılar için standarttır. Aynı ayarları uygulayabilirsiniz. Protokol PPPoE seçiyoruz. Enkapsülasyon LLC seçiyoruz. ADSL kullanıcı adı ve şifreyi seçiyoruz. Bazı modemler TTNet'in, özellikle Türk Telekom'un vermiş olduğu modemlerde @ttnet domaini gömülü geliyor arkadaşlar. Bunun sonuna bir şey eklemenize gerek yok. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Domain adını yazmanıza gerek bulunmuyor. Şifrenizi yazıyorsunuz. MTU 1492, VPI 8, VCI 35 ve kaydete basıyoruz. Eğer servis alıcınız, yani sizin kullanıcı adını girdiğiniz bölümde @ttnet var ama siz farklı bir servis alıcı kullanıyorsanız hemen altta cihazınızı ttnet dışında başka bir internet servis alıcı ile kullanmak için tıklayın bölümü var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir tablo geliyor. ADSL kullanıcı adını ve şifrenizi yazın şeklinde. Burada gördüğünüz gibi domain adı boş gözüküyor. Buraya kendi kullanıcı adınız ve şifrenizi yazabiliyorsunuz.
Daha sonra aynı şekilde kaydet butonuna basarak ayarları kaydedebiliyorsunuz. Modemin kablosuz ayarları nasıl yapılıyor arkadaşlar? Ekranın sol bölümünde kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Kablosuz ağ ayarlarını tıklıyoruz. Karşımıza gelişmiş ayarlar tablosu geliyor. Kablosuz ayarlarını yapılandıracağımız. Burada kanal modu bölümü var. Kanal modu bölümünde seçeceğiniz kanal frekansı kablosuz ağınızın kısa mesafede kaliteli sinyal almanızı ya da kablosuz ağınızın daha uzak mesafede ulaşmasını sağlayabiliyor. Aşağıdaki linklere yine kablosuz modun nasıl seçileceği, hangi frekansın hangi dalga boyunda olduğunu gösteren bir iletişim linki bırakacağım. İsterseniz aşağıdaki linkten inceleyebilirsiniz. Kablosuz ağ adı SSID bölümüne de yine kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor. Güvenlik bölümüne WPA, WPA2, parola bölümüne kablosuz şifrenizi yazmanız gerekiyor ve kaydet butonuna basıyorsunuz. Bazı modemlerde bu şekilde bir arayüz gelir. Bazı modemlerde de şöyle bir arayüz gelir arkadaşlar. Yine aynı şekilde yukarıdan aşağı kanal seçenekleri var. Güç seçenekleri var. Diğer seçenekleri değiştirmiyorsunuz. Değiştirmek isterseniz tabii sizin tercihiniz. Aşağıda tablo olarak misafir ağı oluşturabileceğimiz ekran geliyor bazı modemlerde. Birden fazla misafir ağı oluşturabiliyorsunuz. Yani kablosuz ağınızı kendi adınızı birinci seçenekte kendi SSID kullanmak istediğiniz SSID'yi kullanırken, kendi şifrenizi, özel şifrenizi kullanırken isterseniz misafirlerin içinde bir isim oluşturabilir ve onlara farklı bir şifre verebilirsiniz. Ve bu şifreyi de belli aralıklarla değiştirebilirsiniz. Örneğin iş yerinize birden fazla kullanıcı geldi, misafir geldi. Onlara bu misafir ağından şifreyle bağlantı sağlamasını istersiniz. Daha sonra bir hafta sonra, iki hafta sonra bu şifreyi değiştirirsiniz ve siz kendi ana şifrenizi değiştirmeden sadece misafirlerinize vermiş olduğunuz şifreyi değiştirerek bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Çok çok eski modemlerde de arkadaşlar bazı Airties'ın ilk çıkan modemlerinde de yine elinizde olabilir diye anlatıyorum. Şöyle bir arayüz var. Airties yine 192.168.2.1'e giriyorsunuz. Şifre ekranı geliyor. Buraya boş bırakıyoruz. Hiçbir şey yazmıyoruz. Giriş butonuna basıyoruz. Karşımıza böyle bir tablo geliyor. Kolay kurulum ekranı. Burada kanal ve SSID bölümü iki seçenekte SSID kablosuz ağ adınızı yazıyorsunuz. Yine kanal modunu isterseniz belirleyebilirsiniz. SSID yayını etkinleştir ya da devre dışı bırak yapabilirsiniz. Sonraki sayfa diyorsunuz. Parametre ayarı bölümü geliyor. Burada internet servis sağlayıcı PPPoE seçiyoruz. WPI8 WC35 seçiyoruz. Enkapsülasyon LLC seçiyoruz. Kullanıcı adı şifreyi seçiyoruz. Kullanıcı adını şifrenizin doğruluğuna yine emin oluyorsunuz. Domain adını doğru yazıyorsunuz ve sonraki sayfa diyoruz. Kablosuz şifre bölümü geliyor. Şifreleme metodunu TKIP seçiyoruz. Burada diğer modemlerde böyleydi. Paylaşılan şifre PSK bölümüne en az 8 taneli 64 karakterli 64 karaktere kadar bir şifre seçiyorsunuz ve ayarları kaydet yapıyoruz.
Evet, ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Airties modemlerde gördüğünüz gibi genellikle kurulum ekranları aynı şekildedir. Farklı olan bölümleri size göstermiş oldum. Siz de istediğiniz airties modemini bu şekilde kurabilirsiniz. Tüm ayarlar aynı şekilde olacaktır. Ya da isterseniz freeteknoloji.com üzerinden, www.freeteknoloji.com üzerinden tüm airties modemlerini arama bölümüne yazarak ulaşabilirsiniz. İstediğiniz modeli arama bölümüne yazıyorsunuz. Burada tüm modemlere ait kurulumlar yer alıyor. Buradan faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Biz de konuyla ilgili elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışabiliriz size. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.